Duygu, inanç ve akıl. Bireylerin inançları ve duyguları, var olanları ve olayları objektif bir tutumla akıl yürüterek ve mantıklı düşünerek anlamada önemli bir etkendir. Bu durum insan toplulukların en karakteristik bir özelliğidir. İnsanların pek azı akıl ederek gerçeği fark edip yalanlardan ayırt edebildi. Bu önermenin altını doldurmak amacıyla gazeteci Yılmaz Özdil'in bugünkü video yorumunu önemsedik. İnsanlar, Türkiye medyasında çıkan yalan haberlere, gerçek bir habere göre çok kolay inanıyorlar. Önce kısa bir video izleyelim. Ardından, belirttiğimiz önermemize sebep olan kaynaklar ve daha sonra ortaya çıkan sonuçlar üzerinde kısaca düşüncemizi paylaşacağım.
Henüz radyonun bile nasıl çalıştığını anlamış değil. Ama sayın alimizin çok çok önemli bölümü elektrikli otomobilden insansız hava aracına kadar her konuda uzmandır. Bu haberlerde görülüyor. Mesela çiçekçilere lütfen gidin, Türkiye'de en çok satılan ev bitkisi nedir diye sorun. Kaktüs. Hani şöyle bardak kadar küçük saksılar içinde yetiştirilen minik boy kaktüsler var. İşte onlar. Türkiye'de kapış kapış satılıyor. Özellikle ofis ortamlarına dikkat edin. Ofis çalışma ortamlarına beyaz yakalı. Böyle bilgisayarların ekranlarının yanına konuyor. Çünkü o kaktüslerin radyasyonu emdiğine inanılır. Nükleer koca karı ilacı bile. Koy kaktüsü seni koruyor. Halbuki tamamen uydurma bir bilgi. Bir internet palavrası. Nasıl çıktı derseniz, ya Van'da bir öğrenci liseler arası proje yarışmasına katıldı. Benim tespitlerime göre dedi lise öğrencisi. Kaktüs radyasyonu emiyor dedi, değil mi? Lise öğrencisi. Ya bu haber internete düştü. Uyanık çiçekçiler de üstüne atladı. Tsunami gibi dalga dalga yayıldı. Ya sanırsın o lise öğrencisi çocuk Nikola Tesla. Okuduğu lisede Princeton. Delil olarak ABD'deki nükleer santralında etrafında kaktüs bulunması gösteriyor. Diyorsun ki bu kaktüs niye şeyi emiyor kardeşim radyasyon? Diyorlar Amerika'daki nükleer santrallerin etrafına bakın, hep kaktüsler var. Ya orada kaktüs olmayacak da ne olacak birader? Elin oğlu nükleer santralını götürüp çöle kuruyor. Bizimkiler gibi getirip cennetin ortasına Mersin'e kurmuyor ki. Çölde kaktüs olması kadar normal bir şey olabilir mi? Mesela bizim nükleer santral Mersin'e kurulunca ne diyeceğiz mesela? Portakal ağaçları radyasyona iyi geliyor mu? Üstelik mesela habire Mersin Akkuyu konuşuyoruz bu nükleer meselede ama İstanbul'un göbeğinde Küçükçekmece'de nükleer araştırma merkezi var. Küçük de olsa reaktörü var. Kaktüs var mı etrafında?
Bilgisayarın yanına kaktüs koymakla bilgisayarın üstüne dantel koymak arasında bir fark yok radyasyon açısından. Hiçbir bilimsel gerçekliği yok. Ama internette kaktüs iyi geliyor yazdılar. Düzelt artık bu bilgiyi, düzeltebilirsin. Yalan haber işte böyle bir şeydir. Işık hızıyla yayılır, düzeltemezsin. Bakın bu Ardahan'daki fil meselesinin benzeri İzmir'de yaşandı.
Hiçbir gerçek haber, yalan haberden daha hızlı yayılamaz. Cehaletin yalan habere inanma kapasitesi sınırsızdır. Bir zaman sonra gerçek haberin ne olduğu anlaşılır. Ancak, büyük insan kesiminin bundan haberi olmaz. Çünkü gerçek haber, yalan haberden daha hızlı yayılamaz. İnançlar ve duygular, bireyin dünya görüşünü şekillendiren ve yaşam deneyimlerine duygusal bir tepki vermesini sağlayan önemli unsurlardır. Ancak, bu inançlar ve duygular her zaman gerçekle örtüşmeyebilir. Gerçekler, tarafsızdır ve objektif olarak var olan şeylerdir. İnançlar ve duygular özneldir ve bireyin bu gerçeklere nasıl tepki verdiğini etkiler. Bu bağlamda, kritik düşünce ve objektif değerlendirme, inançlar ve duyguların, gerçeklerle daha tutarlı bir ilişki içinde olmasına yardımcı olabilir. Bu günlerde, siyasi İslamcılar, Filistin halkı ve Hamas'ı desteklemek için Coca-Cola, McDonald's markalarını protesto ediyorlar. Bu ürünleri satan işyerlerini basıp, satmamaları için işletmecileri tehdit ediyorlar. Diğer tarafta, Türkiye'nin, İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkeleriyle ticari ilişkileri son hızla devam ediyor. Buralarda boykot yapılmıyor, acaba niçin? Meselelerimizi akıl ederek düşünürken vardığımız kararlarda, duygularımızın ve inançlarımızın etkisi vardır. Beceri, önce gerçek olanı bulmaktır. Sonra gerçekle uyumlu doğru olana ve gidilecek doğru yola samimiyetle karar vermektir. Doğru olup ve işleri dürüstlükle yapmaktır. Akıl edip ürettiğimiz fikirlerimizi, inançlarımızın sebebi olan bize öğretilenleri, deneyimlerken hissettiğimiz duygularımız çok önemlidir. Meseleleri net anlamak için sorgulanmayan inançlar ve üretilmiş fikirler hakkında arada bir eleştirel düşünmek yararlı bir alışkanlıktır. Ali Ara 2015 17 Kasım 2023.